Dünyada Müslümanlık daha güzel bir yere nasıl gelebilir?
Çok çok güzelsin. Allah'a çok şükür. Allah seni nuruyla, cennetiyle, bereketiyle sarsın. İnşallah cennette kardeş oluruz. Hem çok düzgün, hem çok güzel, hem çok efendi, hem çok güvenilir, muhteşem bir yüzün var. Allah imanını kat kat artırsın, hidayetiyle seni güzelleştirsin. Cennette inşallah kardeş oluruz.
İnşallah.
Bir daha dinleyeyim ben güzel yüzlümü.
Tabii inşallah.
Dünyada Müslümanlık daha güzel bir yere nasıl gelebilir?
Güzel yüzlüm bu halde yani mümkün değil. Yani Mehdiyet'in dışında imkansız görünüyor. Ya peygamberin sözünün ne kadar doğru olduğunu her seferinde daha da görüyoruz. Çünkü İslam alemi uyuyor. Yani hadi birleşelim diyen Tayyip Hoca var bir tek. Tayyip Hoca'yı iyi ayakta tutalım da bu adamları uyudukları uykudan uyandıralım. Yani şiddetli sarsmak gerekiyor. Esaslı uyuyorlar yani. Bir an önce İslam aleminin birleşmesi gerekiyor. Birleştiği an bütün bela durur. Kalite, güzellik, iyilik, bereket var gücüyle yükselir.